Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Emanet dizisinde neler olacak? Yaman Seher'e ne zaman açılacak? İkbal'in yeni planı ne olacak? Kiraz Kara'nın sorununa çözüm bulabilecek mi? Öncelikle dizimiz çok güzel ama Yaman'ı daha fazla kıvrandırmasınlar. Yaman artık Seher'e onu sevdiğini ve bu evliliğin gerçek olmasını istediğini söylesin diyenler kanalıma abone olsun. Şimdi analize geçiyoruz. Yaman'ın içinden romantik bir adam çıktı. İzleyici kadar Seher de şaşkın. Yaman'ın o korkunç halinden eser kalmadı. Seher'i mutlu etmek için çok çaba sarf ediyor. Her adımını Seher'i düşünerek atıyor. Yaman duygularını açıklamak için sabırsızlanırken her seferinde bir olay çıkıyor. Yaman konakta konuşamayacağını anladığı için Seher'i yemeğe götürdü. Bakalım şans bu defa Yaman'a gülecek mi? İkbal cadısı Zuhal'in konakta kalması için hemen harekete geçecek. Zuhal'e yine boş vaatlerde bulunacak ve Zuhal'in Seher'den özür dilemesini sağlayacak. Seher de Zuhal'e kıyamadığından Zuhal'in konakta kalmasına devam edecek. Kiraz, Karayla İbo'nun işine burnunu çok soktu. Kiraz artık olayları biraz akışına bıraksın. Bakalım ileriki bölümlerde Yaman Kırımlı bizleri nasıl şaşırtacak? Fikirlerinizi yorumlarda yazarsanız sevinirim. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.